Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Evet, 433 Anti Ocak 2025, evet, anti taktik serimiz devam ediyor. 2 ayda bir antileri açacağım. Bir önceki videoda atmıştım arkadaşlar. 5-4-1, 6-3-1, işte ne bileyim 5-2-3 gibi kontratak ve kaleyi görünce uzun top oynayan taktiklere karşı anti taktikleri sunmuştum. Şimdi direkt 4-3-3 rakiplere karşı, zaten rakiplerin çoğu maalesef güçlü de olsa, güçsüz de olsa, sağlam da olsa 4-3-3'ü kullanmaya çalışıyor. Mesela ben 10 rank üstüm, adam inatla 4-3-3 geliyor. Yani değişik değişik oyunu takip etmeden oynayan insanlar da çok fazla. O yüzden biz kime nasıl ne zaman kullanmalıyız bunları güzelce dinleyin. Şimdi size güçlüyken, eşitken, düşükken, daha düşükken olan videoları sunacağım, taktikleri sunacağım. Atlamayın, patlamayın, iç içe taktiklere mutlaka dikkat edin. Önce abone olun, like atın, paylaşın. Şimdi beni izlemeye başlayın. Hadi eyvallah. Güzel kafiye oldu ama. Evet, ilk taktiğimiz 4-3-3A. Kaleyi görünce vur. Sarı, mavi, yeşil hakemde çok agresif. Sarı ilde mavi de güvenmiyorsanız agresif de bırakabilirsiniz ama yeşil de kesinlikle çok agresif kullanın. Kırmızı, kıpkırmızı, turuncu hakemde normal, hatta kıpkırmızı da dikkatli olarak da kullanabilirsiniz. Bugün ben 58 baskıyla maalesef kırmızı kart yedim ve rakibim çok agresif oynamasına rağmen 5 yedim. Çok anormal bir maçtı yine. OSM tabii ki bizi yanıltmıyor. Ben fark etmeyi bekler ya fark değil de yenmeyi beklerken deplasmanda maalesef gördüğünüz gibi hezimete uğrayan bir kırmızı, dakika 20'de kırmızı kart yiyerek ben oldum ki kıpkırmızı hakeme normal çıkmıştım. Evet. Şimdi ilk taktiğimiz 4-3-3A. Orta saha defansa yardım ediyor. 58, 71, 66 baskı mı? Gördüğünüz gibi daha okuyayım. Baskı 58, hücumcu stilimiz 71 ve yüksek hızla paslaşma 66. Özel arkadaşlarım için de tekrardan söyleyeyim. 4-3-3A kanatları kullan. Biz bunu ne zaman kullanacağız? 2 rank düşükten tutun da 7 rank yüksek olduğumuza kadar evde mutlaka. Deplasmanda ise orta saha defansa yardım eden kısmı söylüyorum. Yine deplasmanda ise arkadaşlar 3 rank yüksek olduğumuzdan 8 rank yüksek olduğumuza kadar orta saha defansa yardım etsin. Sayılar aynı olsun. Artık burada 7 ev sahibiyken 7 rank üzeri isek eğer mevkiler sabit yapın. 7 rank ve üzeri isek burada 58'i 68 yapın. Gerisini ellemeyin.
Yani 68, 71, 66 şeklinde oynayın. Burada sadece 10 kat arttırdık ve gördüğünüz gibi mevkiler sabit. Deplasmanda ise 8 rank ve üzeriyseniz bunu kullanın. Bu şekilde 4-3-3 gelenleri parçalayın. Şimdi orta saha defansa yine yardım etsin. Bu sefer 4-3-3B arkadaşlar taktiğimiz. Onu da gösterelim. 4-3-3B. Burada dostum olmadığı için şöyle kafanız karışmasın. Dost var mıydı takımda hatırlamıyorum. Çünkü ben dostsuzum büyük ihtimalle. Evet. Dost olmadığı için kafanız karışmasın diye bu şekilde kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Yine burada sarıyla mavi de agresif. Yeşil hakemde çok agresif oynayın. Sayılarımız 63, 63, 73. Evet. 4-3-3B kanatları kullan. Orta saha defansa yardım. Hakemi anlattım. Burada dikkat etmeniz gereken 2 rank düşükten yine 7 rank yüksek olduğumuza kadar ev sahibiyken, deplasmanda ise 3 rank yüksek olduğumuzdan 8 rank yüksek olduğumuza kadar orta saha defansa yardım etsin. Ev sahibiyken 7 rank üzeriyseniz mevkiler sabit. Deplasmanda ise 8 rank ve üzeriyseniz mevkiler sabit yapacaksınız. 4-3-3'leri kıymaya devam edeceksiniz. Bu da ikinci taktiğimizdi. Evet, üçüncü taktiğimize gelecek olursak arkadaşlar şöyle geçelim. Sırasıyla gerçi gidelim ya. Fazla da göstereyim. Çok fazla gösteriyoruz. Kafa karışıyor. 5-2-3 göstereyim. Şöyle geliştir diyelim. 5-2-3 A'yı sunacağım sizlere. Orta sahanız en iyi iki orta sahanızı koydunuz orta sahaya. Forvet'e en iyi 3 forvetinizi koydunuz. Kanatlara sağ bek ve sol bek. Tabi burada turuncu ama siz onu kale almayın. Ben tabii ki onu oynatmayacağım. Normalde eğer oynasaydım eğer. <clears throat> Kontratak oynayacağız. Burada kırmızı, kıpkırmızı, pardon kıpkırmızı hakemde agresif. Diğer tüm hakemlerde çok agresif oynayacaksınız. Unutmayın. Orta saha defansa yardım edecek. <clears throat> 30 30 25 66. Evet. Gördüğünüz gibi 5-2-3A kontratak. Kıpkırmızı hakemde agresif. Diğer tüm hakemlerde çok agresif oynayın. Baskımız düşük ve güzel bir formasyon. Gördüğünüz gibi. Bunu ne zaman kullanacağız? Ev sahibiyken 2 rank yüksek olduğumuzda güçlü rakipler, çekindiğiniz rakiplere karşı kullanabilirsiniz. 2 rank yüksekten tutun da olduğumuzdan tutun da arkadaşlar 7 rank düşüşe kadar ev sahibiyken kullanabilirsiniz. Evde deplasmanda fark etmez. Bunu kullanabilirsiniz. Burada tavsiyem sizlere 4-3-3'lerle fake vermeniz arkadaşlar. Ne kadar güzel fake verirseniz o kadar çok işlev artar. Çünkü siz burada 4-3-3'le fake verdiğinizde mutlaka burayı da kurcalayın, kanatları kullan da bırakın. Son dakika kontratak olarak çekin. Keyfinize bakın. Dediğim gibi evde deplasmanda aynı sayılar, aynı rakamlar. Sadece dikkat etmeniz gereken 2 rank yüksek olduğumuzdan tutun da 7-8 rank düşük olduğumuza kadar evde deplasmanda kullanabilirsiniz. Güzel de bir taktiktir. Hemen son taktiğimize gelelim. Bu biraz daha güçsüz olduğumuzda ama diyorum. Neden? Dengeli bir takıma sahipsek. Mesela defans hattı bakın. 105, 107, 106, 103, 100. Bakın bu dengeli bir orta defans. Orta sahaya bakacak olursanız 106, 107, 108. Burada defansif orta saha çok önemli. Defansif orta sahanız yoksa eğer bunu 5-4-1A olarak da kullanabilirsiniz. Ofansif orta sahaları kanatlara koyun. Orta sahadaki oyuncularınız da DOS olur. Gerçi DOS olursa 4-3, 5-4-1B zaten otomatikman geçin. Ama DOS yoksa bu şekilde de şablonumuzu kullanın. En iyi forveti ileri attıktan sonra burada yapmanız gereken ortaya en iyi stoperinizi koyacaksınız üçlüden. Hücum yüksek olanları da sağa sola bu şekilde dizdiğinizde çok güzel dirençli bir taktik olur. Burada artık kaleyi görünce vur yapıyoruz. Kıpkırmızı hakem de agresif. Diğerlerinde çok agresif çıkacaksın. Orta saha yine defansa destek olacak. Evet, yine aynı şekilde baskımız geride karşı 30. Stilimiz defansif 25 ve yüksek hızla paslaşma 66 şeklinde kullanacaksınız. Bunu da yine sağlam oynamak istiyorsanız yine eşitte deplasmanda evden eşitten tutun da 10 rank 11 ranka kadar kullanabileceğiniz güzel formasyonlardan bir tanesi. Dikkat edin, bakın %90 puan ve puanlar aldıran taktikler sundum sizlere. Artık burada gerisinde de siz inceleyip de taktiği izleyip de hangi rakibe neyi kullanmalısınız burada kararı siz vereceksiniz. Bilginiz olsun. Benim sadece önerilerim bunlar. Tabii ki 4-3-3'ler, 5-2-3'ler, 4-2-3-1'ler, pardon 5-4-1'ler canavar gibi çalışıyor. Sadece burada amaç rakip nasıl geliyor, neyle geliyor, gücü, ev, deplasman burada. Hani bunları dikkat edersiniz zaten siz hedefinize hızlı hızlı ulaşırsınız. Ben Hamza Ayaz, size 4-3-3 antileri sundum. Dediğim gibi defansif taktiklerin antisini atmıştım. Onu da inceleyin istiyorsanız. Rakiplerinize karşı bu taktikleri güzelce inceleyip kullandığınızda %90 puan ve puanlar alırsınız. Abone ol, like at, paylaş. Tabii ki devamı gelecek. Hadi eyvallah.